Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz şu şekilde olacak. Bakalım ilahi adalet sizin intikamınızı alacak mı arkadaşlar? Çokça istendi. Dediğim gibi yorumları takip ediyorum. Sanmayın ki görmüyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını görüyorum. Bazılarınıza cevap veriyorum. Bazılarınınkini beğeniyorum. Ama okuyorum yani, bilginiz olsun. Yorumlarda da birçok kez gördüm. Birçok kişi özel olaraktan da zaten bize mesaj yazdı. O yüzden çekme kararı aldım. Bunun haricinde biraz sonra, yani bu video yayınlandıktan muhtemelen yarım saat bir saat sonra da üyelerimiz için videomuz hazırlanıyor. Üyelerimiz için video atılacak YouTube'a. Ve bunun haricinde de üyelere söz verdiğim bir ritüel videomuz var. Bakalım arkadaşlar, çok ciddi bir yoğunluk var. Eğer yetişirsem bugüne, yetişmezse de yarın muhakkak onu yapacağız. Çok güzel bir ritüel videosu olacak. Ama sadece üyelerimize özel. Buradan da bunu söyleyelim. Hadi başlayalım. Şimdi her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ki bir karakter analizi yapacağız. Bakalım öncelikle bu video kimler için geçerlidir? Hızlıca şimdi sizin enerjinize bakacağım. Kendinize iyice bir odaklanın. Şimdi sizin enerjinize baktığımda burada çok yoğun bir kolektif görüyorum. Burada çok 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 fazla kişi görüyorum. O yüzden en çok uyumlu olanları söylüyorum. Duygusal anlamda baktığımızda duygusal bir tarafınız var. Yani aşk anlamında baktığımızda duygusal tarafınız var. Kırılgan, hassas, sevecen, gizemli ve bir o kadar da böyle işkolik bir yapınız olduğunu söyleyebilirim. Kartlarınızı çok fazla açık oynayan insanlar değilsiniz. Özellikle de son zamanlarda böyle iş hayatınıza, parayı, lükse, konfora daha çok önem verip aşk hayatınızı, duygusallığınızı birazcık daha böyle bir geri plana almışsınız diyebilirim. Bunun haricinde özellikle de burada birçok çok böyle aktif enerjiler görüyorum. Yani burada her anlamda aktif kişilersiniz. Ama maalesef ki burada birçoğunuz geçmişte bazı yalanlarla, bazı iftiralarla, bazı dolandırılmalarla, bazı ihanetlerle karşı karşıya kalmışsınız. Özellikle de yaşadığınız bu durum sizi ya ciddi anlamda, maddi anlamda zor duruma sokmuş ya da manevi anlamda zor duruma sokmuş diyebilirim arkadaşlar. Ama buna rağmen daha yeni yeni şu an güncel durumumuza baktığımızda ise her ne kadar psikolojik anlamda kendinizi tamamen toparlayamasanız bile mental anlamda iyisiniz. Şu an evet hani maddi anlamda belki henüz toparlayamamış olabilirsiniz kendinizi ama duygusal anlamda veya genel olarak baktığımızda şu an rahatınız yerinizde. Şu an gayet aktif, güçlü. Hani o bırakıp gittiğinde veya bu şeyi yaptığında bir enkaz altındaydınız ama adeta burada ilahi bir el uzatmış, sizi avucunun içine almış ve enkazdan çıkarmış yani. Gerçekten burada bir yenilenme, adeta bir feniks gibi, anka kuşu gibi küllerinden doğum görüyorum arkadaşlar. Peki bakalım.
Şimdi bakalım <clears throat> bu size karşı yanlış yapan, sizi böyle üzen kişinin karakteri nedir? Bir de buna da bakalım. Soğukkanlı bir insandır. Sizin aslında çok zıt olduğunuz birisidir. Siz duygusalsanız bu insan ise soğuktur. Siz daha böyle şen şakrak, böyle neşeli. Bu insan ise çok daha böyle depresif bir insandır. İddialıdır, özgüvenlidir. Her ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun her daim böyle zaferi kovalayan birisidir. Hırslı birisidir. Kazanmak için oynayan birisidir. Galibiyeti çok seven, mağlubiyetten de nefret eden birisidir. Özellikle böyle savaşta her yol mübahtır diyen birisidir. Yaş itibariyle aynı zamanda bu insan sizden genç de olabilir. Veya belki de henüz olgunlaşmamış toy bir enerji de olabilir kendisi. Fakat çok yorgun bir insandır. Özellikle de böyle hayatında evet birçok böyle mücadele etmesi gereken, savaşması gereken zamanlardan geçmiş. Hayatını veya belki de bu karakteri oluşturmak için zamanında birçok kişiyi kırmak zorunda kalmış ve bu yaşadığı durumlar onun zamanla içindeki bu şeytani hisleri canlandırmış ve bu insanı maalesef ki bir adeta bir canavara dönüştürmüş arkadaşlar. Artık bu insanın çok profesyonel bir narsist olduğunu söyleyebilirim ki birçok kişiye şunu da söyleyeyim. Birçoğunuzun bu geçmişteki bu partneri ya çok karması bozuk bir insandır. Yani böyle yasak, üçlü ilişkilere meyilli birisidir. Ya da burada kendi üzerinde büyü olabilir. Büyüden dolayı da iyice sapıtmış olabilir. Çünkü burada şu an evet geçmişte belki çok hatta iyi bir insan olduğunu ama şu anki duruma baktığımızda ise bir değişim sürecine girmiş. Burada birileri tarafından darbe yemiş, aşkı küstürülmüş ve maalesef ki ondan sonra kendini bir salmak sanmış. Ondan sonra var ya gerçekten çok pislik bir insana dönüşmüş. Çünkü burada çok kötü şeyler görüyorum. Yani burada çok fazla insanın gözyaşı görüyorum. Bu insan yüzünden gözyaşı akmış. Çok fazla insanı kırdığını, kalbini paramparça ettiğini, birçok kişiye burada ihanet ettiğini, arkasından işler çevirdiğini, çok daha böyle soğuk, tepkisiz, umursamaz, merhametini kaybetmiş bir insan görüyorum arkadaşlar. Maalesef ki. Peki soralım şimdi kartlarımıza. Bakalım bu kişiye ilahi adalet nasıl intikam alacak veya intikamınızı artık almış mı? Buna bakacağız arkadaşlar. O yüzden iyice bir odaklanın. Evet. Peki kartlarım söyler misin bana? Şu an bu videoyu izleyen arkadaşımın intikamını ilahi adalet almış mı? Almamışsa nasıl alacak? Anlat bana.
Şimdi öncelikle henüz bitirmemiş. Almaya başlamış ama bitirmemiş. Aradan uzun bir zaman geçmiş. Burada minimum 6 ay ve daha öncesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Peki nasıl başlamış almaya? Parayla. Yani bu insanın paraya karşı, gösterişe, lükse karşı, paraya karşı bir zaafı olduğunu, belki de işte geçmişte çok böyle bakımlı, kendine böyle çok dikkat eden, işte parfümünü eksik etmeyen, giysisini, osunu busunu eksik etmeyen bir insan olmuş ama şu an böyle iyice kendini salmış, bakımın B'sini bile yapmayan, iyice böyle tamamen böyle içine kapanmış, tamamen kendini büyük bir boşlukta yalnız hissediyor. Ve burada özellikle de iş hayatında veya maddi anlamda yaşadığı bereketsizlik ve olumsuzluklar kendisini şu an yıpratmış bir durumdadır. Hatta burada zaman zaman intihar etmeyi dahi düşünüyor olabilir kendisi. Çok meyillidir de bu tarz böyle depresif şeylere. Evet. Ve şunu da söyleyeyim, yani bu sadece sizin de değil, sizden başka da çok kişinin burada ahını almış bu insan. Çok kişiye yalan söylemiş, çok kişiyi burada incitmiş. Ondan dolayı da burada çok sert cezalandığını görebiliyorum. Özellikle de bu insan gördüğüm kadarıyla sizin yarkınızdan çok büyük iş çevirip sizi dolandıran birisidir. Ya da bu insan size ihanet etmiş partnerinizdir. İkisinden biridir. Çok sancılar çektirmiş bu insan size. Evet. Şu an rahatı, konforu, her şeyi kaçmış arkadaşlar. Şu an tepe taklaktır. Şu an bütün hayatı tepe taklaktır arkadaşlar. Özellikle de şu an aşk anlamında baktığımızda hayatındaki böyle herkesi ve her şeyi çıkarmış, çok daha böyle soğuk bir enerjidedir. Çok daha böyle bir tepkisiz enerjidedir. Eskiden böyle daldan dala atlayan insan şu an diyor ki ben diyor sabit bir şeyler arıyorum hayatımda ve ilahi adalet devam ediyor. Peki devamında neler olacak diye sorduğumuzda ise kartlar diyor ki şu an diyor o çapkınlık toparlandı. Şimdi ise diyor bir stabiliyet istiyor. Hayatında belki bir evlilik veya belki de düzenli bir partner istiyor ve bu insan ona gelecek. Bu gelecek olan kişi de evet, bu kişi de ilahi tarafından gönderilen birisidir. Ama şöyle bir fark var ki bu insan ödül olarak değil, karmik bir partnerdir. Yani ona ceza olarak gelecek olan birisidir. Peki bu insan ne olacak aralarında diye sorduğumuzda ise öncelikle bu insana aşık olacak, bu insanı sevecek, hatta belki bu insanla evlenecek arkadaşlar. Bir süre daha geçecek, bu insana iyice bağlanacak, bu insana iyice aşık olacak ve hayatındaki bu kişi ona çok fazla böyle gerçek niyetini belli etmeyecek. Ve burada belirli süre, hatta belki de burada gizli saklı da olsa veya belki de gözünüze soka soka aşk yaşayabilirler. Evet, mutluluğu çok fazla uzun sürmeyecek çünkü burada Uzun vadede birçok şeyin burada tepe taklak olacağını görebiliyorum. Tabii ki de bu çok uzun bir hikayedir. Belki başka bir açılımda bunu iyice detaylandırabiliriz. Sadece şu kadarını söyleyebilirim arkadaşlar size. Unutmayın. Herkes için geçerlidir bu. Yaşattığını yaşamadan insan ölmüyor arkadaşlar. Ki burada da gördüğümüzde de zaten aynı şeydir burada aslında. Kırıldığı yerden, daha doğrusu kırdığı yerden kırılacak arkadaşlar. Burada aslında bir ilahi adalet o farkında olmadan bir senaryo kuruyor. Ve bu senaryoda artık böyle katil rolünde değil de kurban rolünde şu an kendisi, ama bunu fark etmiyor ki bir süre daha fark etmeyecek. İyice böyle bağlandıktan sonra, iyice böyle artık iliklerine kadar aşık olduktan sonra, artık tamamen kendini saldıktan sonra burada çok büyük bir darbe yiyeceğini ve yediği bu darbeden sonra ciddi anlamda hem büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağını hem de ondan sonra baya baya kendini böyle dağıtacağını görebiliyorum. Ama tabii ki de bu artık hani bu cezasıdır arkadaşlar, mübahtır. Çünkü burada yine diyorum yani sizden başka da burada birçok kişinin ahını alan birisidir. Bu illa aşk anlamında, flört anlamında değil. Çok düzenbaz bir insandır. Burada özellikle de parayı çok fazla sevdiği için burada birkaç kişi de dolandırdığını görebiliyorum. Tabii ki de bu insanların ahı yerde hiçbir zaman kalmaz. Sadece gece tezi vardır arkadaşlar. İlahi adalet sabırlıdır. Bekler, bekler, bekler. Ta ki bekler ki sen yaptıklarını unutasın. Sen yaptıklarını unutursun ama o kalem kurumadı. O kalem yazdı. O kağıtta o duruyor. O yüzden zamanında yaptığın o hainliklerin bedelini artık ödeme zamanı geldi diyor ilahi adalet. Daha yeni yeni başlamış. Uzun bir süreç olacak onun için ama bu süreçte onun pek de güzel şeyler beklemiyor. Bunu açık söyleyebilirim. Ama tabii ki de burada siz hani birçok arkadaşım istediği için zaten bunu çekiyorum. Ben artık eskilerden arkadaşlar çekmek istemiyorum açıkçası. Hani önümüze bakmamız gerekiyor ama sizleri de kıramam tabii ki de. Siz benim ailemsiniz. Hani o yüzden sizi kırmamak için bu konuyu çektim ama burada benim size nacizane son olarak tavsiyem şundan yanadır. Hani kendinize odaklanın arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Hayat başkalarını izlemekle geçirmek için çok kısadır. Anladınız mı? Bakın şu an mesela 10 dakikamız, belki de 15 dakikamız oldu bu videoyu çekerken, siz bunu izlerken. Bu bizden gitti. Bu zaman gitti. Bu zamanı bir daha yaşayamayız. Geri döndüremeyiz. Zaman su gibi akar gider. Zamanın ne kadar hızlı aktığını asla anlayamazsın. Ta ki dönüp arkana bakıncaya kadar. O yüzden benden size nacizane tavsiye, hayatınızı yaşayın, gezin, tozun, eğlenin. Sizi mutlu eden insanların yanında durun. Kimseye zorla kendinizi sevdirmek zorunda kalmayın. Sevdirmeyin de, çünkü sizi sevmek isteyen zaten her türlü koşulda şartta sever. O yüzden ne kimseye kendinizi kabullendirmeye çalışın, ne kimsenin nazıyla oynayın, ne de tabii ki de burada artık hani sevgililer vesaire demiyorum ben, hani yeni gelen, hayatınıza yeni gelen anlamında diyorum.
Kimseye minnet etmeyin. Hayatınıza bakın arkadaşlar. Dediğim gibi gezin, tozun, hayatın bin bir türlü keyfiyle kendinize gününüze gün katın. Boş verin.